İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Erdoğan duyurdu, enerji konusunda bizi destekleyen ülkeler var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, enerji konusunda ülkelerin Türkiye'yi desteklendiğini belirterek anlaşmalar yapılabileceğinin sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Endonezya'ya hareketi öncesinde Türkiye'nin küresel boyutta yaşanmakta olan enerji krizinin çözümü bakımından anahtar konumda olduğunu söylemesi üzerine enerji üssü ile ilgili somut bir adım atılacak mı sorusuna, enerji konusunda Türkiye olarak şu an itibarıyla iyi bir konumdayız diyebilirim. Birilerine muhtaç değiliz. Hele hele Akkuyu olayı şurada iki üç sene içinde bittiği anda, oradan da çok ciddi bir kapasiteyi elde etmiş olacağız. Ardından ben yine Sayın Putin'le Sinop'u da görüşmüştüm. Orada da inşallah dört türbin inşa edeceğiz ve Akkuyu kadar, belki daha fazla, oradan da elde edeceğiz. Bunları da elde ettiğimiz andan itibaren Türkiye'nin zaten enerjiyle ilgili bir sorunu kalmayacak. Çok daha iyi bir konuma geleceğiz. Ve biz, enerji ihracına da rahatlıkla başlayabiliriz.